TANOTO Fiat'tan herkese merhaba. Dijital satış danışmanı İpek ben. Bir Fiat sahibi olmak istiyorsunuz fakat özel tüketim vergisi kafanızı mı karıştırıyor? Ya da engelli araç alım prosedürü kısmında aklınızda soru işaretleri mi var? Bugün ÖTV muafiyeti ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruları yanıtlamaya çalışacağız. ÖTV muafiyetli araç alımında güncel limit ne kadar? 1 Ocak 2024 tarihi itibariyle güncel limit 1.591.255 Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Engelli sürücülerin ÖTV muafiyetli araç alımının kapsamı nedir? B sınıfı engelli sürücü belgesi sahibi olmak, engelli sağlık kurulu raporu sahibi olmak, sürücü sağlık raporu sahibi olmak gerekmektedir. Engelli yolcu ÖTV muafiyetli araç alımının kapsamı nedir? Yaş sınırlaması olmaksızın %90 ve üzeri engelli veya malul olduğuna dair ifadenin yer aldığı güncel bir sağlık kurulu raporu olması gerekmektedir. 18 yaş altındaki engelli yolcuların ÖTV muafiyetli araç alımının kapsamı nedir? 18 yaş altı engelli bireye ait özel gereksinim raporu bulunmalıdır ve bu raporda özel koşul gereksinimi vardır ifadesi yer almalıdır. Malul ve engellilerin özel tertibat şartı olsun veya olmasın ÖTV ödemeden satın alabileceği araçlar hangileridir? Malul ve engelli bireyler 2024 yılı için tüm vergiler dahil 1.591.255 TL altındaki ve sağlık raporundaki koşulları karşılayan motor silindir hacmi 2800 cm3 altındaki tüm binek otomobil veya ticari araçları ÖTV muafiyeti ile satın alabilirler. Ayrıca bu kapsamda Scudo ve Ulisse araçlar için ÖTV muafiyetli alım koşullarından da bahsetmek gerekirse, Scudo için engellilik derecesi %90 veya daha fazla olan malul veya engelliler tarafından 5 yılda bir defaya mahsus olmak üzere ilk iktisabı ÖTV'den muaftır. Bu istisnadan yararlanmak için taşıtın özel tertibatlı olması ve malul veya engellinin taşıtı bizzat kullanması şartı aranmaz. Ulisse için engellilik derecesi %90 veya daha fazla olan malul veya engelliler tarafından 5 yılda bir defaya mahsus olmak üzere ilk iktisabı ÖTV'den istisna edilmiştir. Taşıtta ilk iktisaptan önce tekerlekli sandalye veya sedye ile binilmesine ve seyahat edilmesine uygun tertibat yaptırılması zorunludur. Malul ve engelli bireylere tanınan ÖTV istisnasından yararlanma süresi ne kadardır? ÖTV istisnasından yararlanma süresi 5 yıldır. Bir malul veya engelli aracının 5 yıl içinde satılması durumunda ÖTV istisnası hakkı kaybedilir ve ÖTV tutarının ödenmesi gerekir. Engelli raporu ile alınan ÖTV muafiyetli aracı kaçıncı dereceden yakınları kullanabilir?
Araç sahibi sürücü engelli ise aracın bizzat kendisi tarafından kullanılması gerekmektedir. Araç sahibi engelli yolcu ise aracın sadece araç sahibi engelli bireyin taşınması ve ihtiyaçlarının giderilmesi amacıyla kullanılması gerekmektedir. Taşıt sahibi engelli kişinin eşi, aynı il sınırlarında ikamet eden birinci dereceye kadar kan ve sıhri hısımları ile kardeşleri veya noterce düzenlenmiş iş akdine bağlı olarak istihdam edilen bir sürücü tarafından yine sadece istisnadan yararlananın istifadesine sunulması şartıyla kullanılabilecektir. ÖTV muafiyet oranı engel oranına göre değişiklik gösterir mi? ÖTV muafiyet oranının belirlenmesinde engel oranı dikkate alınmamaktadır. Görme engelli bireyler ÖTV muafiyetli araç alabilirler mi? Görme engelli bireylerin sağlık kurulu raporuna göre toplam engellilik oranları %90 veya üzerinde olması durumunda ÖTV muafiyetli araç satın alabilmektedir. İşitme engelli bireyler ÖTV muafiyetli araç alabilirler mi? Sadece işitme engeli bulunan bireyler için mevzuatta ÖTV muafiyeti ile araç satın alma hakkı bulunmamaktadır. Ancak bireyin işitme engeline ilaveten başka engel durumları da varsa ve engelli sağlık kurulu raporunda toplam engel oranı %90 veya üzerinde ise engelli sürücü olarak ÖTV muafiyetiyle araç satın alabilmektedir. Egea'nın tüm versiyonlarını Panda ve 500 ailesini Şubat ayı itibariyle ÖTV muafiyetiyle satın alabilirsiniz. ÖTV muafiyeti hakkında Fiat'ın sizlere sunmuş olduğu Engelsiz Hareket sayfasından daha fazla bilgi alabilirsiniz. Ayrıca detaylı bilgi için bizleri arayabilir, TANOTO Fiat Showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz. İyi günler dileriz.